Selamını aldım. Geleceğini ve vatanın bekasını düşünen tüm dostlarım. Mesele o parti bu parti meselesi değildir. Mesele ülkenin tapusunun partili bir cumhurbaşkanına emanet edilip edilmeyeceği meselesidir. Hayır diyorum çünkü ülkenin tapusunun yalnızca millette olması gerektiğine inanmaktayım. Bir atasözü der ki, mahkeme kadıya mülk değildir. İnsanlar en iyi makamlara gelebilirler. İyi ya da kötü şeyler yapabilirler. Ancak bir gün o makamlardan ayrılmak zorundadırlar. İşte bu yüzden rica ediyorum. Lütfen tek bir isim üzerine odaklanmayınız. Cumhurbaşkanı Türk milletinin birliğini temsil eder. Diğer bir deyişle partiler üstü konumundadır. İşte bu yüzden adalet için, demokrasi için, birlik ve beraberliğimiz için hayır diyorum. Tarafsız bir cumhurbaşkanı istiyorum. Egemenliğin seksen milyon temsil edildiği milletin meclisinde kalması için hayır diyorum. Hepimizin aydınlık ve hayırlı yarınları olsun. Kata üzere selam olsun.